Mustafa. Kısa oynadı. İçeri doğru olsa. Bir vuruş Emre'den direkten döndü. Mustafa kafayla bıraktı Faruk. Kaç kaç. Faruk vurdu Ali Uskan. Bünyamin. Çağlar yanında. Can Faruk yanında içeri doğru. Bir kafa vuruşu dışarı gitti. Hüseyin'den bu kafa vuruşu. Bünyamin. Tekrar Fatih'in önüne. Fatih Bertan karşı önüne. Fatih dışarı yolladı. Ve gol oldu. Uzun yolladı. Kafa vuruşu kaleye doğru Ali Uskan. Çağlar da geldi, dört oldu. İçeri doğru bir vuruş Hüseyin'den. Son anda Mustafa. Pası Hüseyin girdi. Hüseyin. Hüseyin Ali Uskan. Riskli bölge Mustafa ayakta kaldı. Mustafa. Mustafa gidiyor. Mustafa. Mustafa! Umut. Umut. Bıraktı geriye doğru. Rıdvan. Rıdvan Gözpınar. Yerden Oğuzhan'a. Oğuzhan gol! Emre. Onur'la birlikte oyuna girdi gider. Emre. Emre mutlu. Emre vurdu direkten döndü. Onur dışarı gitti. Sezer geliyor. Sezer. Sezer dışarı gitti. Döndü geriye. Emre. Emre uzak mesafe Emre. Emre vurdu dışarı gitti. Sezer kaleye doğru Ali Uskan. Sezer kısa oynadı. Çağlar. Ters ayak aldı Sezer. Tecrübeli iki isim. Sezer vurdu gol. Van Çağlar, Oğuzhan, Oğuzhan. Oğuzhan dışarı gitti yine. Pası hatalı. Bir kızıcım olabilir. Sezer döndü. Sezer kendi gidiyor. Sezer, Sezer kaç kaça. Sezer vurdu. Gol mü? Gol! Sezer Erdoğan. Araya doğru İsa, İsa çarpıştı. Fatih, Fatih gol! Hedi.